Merhaba arkadaşlar. İsmihan'ın Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün fırında kızarmış tavuk yapacağız. Tavuğumuzu önce haşlayıp sonra kızartacağız. Bu yöntemle dışı kızarmış, içi yumuşacık bir tavuk pişirmiş olacağız. Düdüklü tenceremize tavuğumuzu alalım. Üzerine geçecek kadar su ekleyelim. Sosunda tuz kullanacağımız için tavuğumuzu pişirirken tuz eklemeyeceğiz. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatalım. Böyle bir düdüklü tenceresi olan arkadaşlarımız birinci program sebzeleri pişirmek için, ikinci program etleri pişirmek için. İkinci programı seçip etimizi pişirmeye başlayalım. Orta ateşte etimizi pişirelim. Etimiz pişti. Yağlı bir tavuktu. Benim tavuğum organik bir tavuk arkadaşlar. Tepsimize yağlı kağıt serip tavuğumuzu alalım. Sosunun yapımına geçelim. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı mayonez, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığından biraz daha az domates salçamız var. Salçamızı kasemize aldık. Üzerine yoğurdumuzu ilave edelim. Diğer malzemeleri sırasıyla kasemize ilave edelim. Mayonez isteğe göre arkadaşlar, lezzet versin diye ben katıyorum içine. Karıştıralım. Bütün malzemelerimiz güzel bir şekilde karıştı. Sosumuzu tavuğumuzun üzerine sürelim. Sosumuzu sürdük. üç tane domatesi ikiye bölüp tavuklarımızın kenarına koyalım. üç tane de soğanı ikiye bölüp domateslerimizin yanına ilave edelim.
Yanına koyduğumuz sebzelerin miktarını kendinize göre değiştirebilirsiniz. Daha fazla, daha az koyabilirsiniz. beş altı tane de biberi üzerlerine koyalım. Önceden ısıtılmış fırında beş altı dakika kızartalım. iki yüz yirmi derecede. Tavuğumuz pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.